Roketsan zırhlı pick-up aracı CİRİT lazer güdümlü füze ve beraberindeki sistemleri entegre ederek güvenlik birimlerinin özel ihtiyaçlarını karşılayacak bir çözüm geliştirdi. Bu araç hem keşif gözetleme hem de cirit füzesi için gerekli lazer işaretleme ihtiyaçlarını karşılamak üzere Aselsan tarafından geliştirilen Karakurt elektro-optik sensör sistemiyle donatıldı. Ayrıca elektronik harbe karşı anti-jam ve gelişmiş kullanıcı konsolları da sistemin bir parçası olarak yer alıyor. Cirit füzeli zırhlı pick-up özellikle vurkaç operasyonlarında kullanılmak üzere tasarlandı. Tekerlekli ve paletli zırhlı araçlara göre daha hafif olan bu pick-up hareket kabiliyeti ve hız avantajıyla dikkat çekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı yurt dışında terör örgütleri tarafından kullanılan araçları genellikle savaş uçakları veya SİHA'larla imha ediyor. Ancak bu tür görevlerde ağır zırhlı araçlar yerine daha hafif ve hızlı bir alternatif olarak cirit füzeli zırhlı pick-up önemli bir boşluğu dolduruyor. Cirit füzesi Roketsan tarafından geliştirilen ve hem hava hem de deniz platformlarında yoğun olarak kullanılan bir mühimmat. 8 kilometre menzile sahip olan füze 1,9 metre uzunluğunda, 15 kilogram ağırlığında ve 70 mm çapa sahip. Yarı aktif lazer arayıcı başlığı sayesinde hedefe yüksek hassasiyetle ulaşabilen Cirit, yüksek infilaklı, çok maksatlı veya termobarik harp başlığı seçenekleri sunuyor. Hafif zırhlı araçlara karşı etkili olan füze tank savar füzeleriyle 70 mm roketler arasındaki boşluğu doldurmak amacıyla geliştirildi ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Ayrıca Roketsan tarafından birçok ülkeye ihraç edildi. Aselsan tarafından geliştirilen Karakurt elektro-optik sensör sistemi hem gündüz hem de termal kameralıyla gece ve gündüz şartlarında kesintisiz görev yapma yeteneğine sahip. Lazer hedef işaretleme kabiliyetiyle donatılmış olan sistem otomatik hedef ve nesne takibi gerçekleştirebiliyor. Ayrıca 20 kilometre menzilli bir lazer mesafe ölçer ile donatılan Karakurt, güvenlik birimlerinin görevlerini etkin bir şekilde yerine getirmelerini sağlıyor.